Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uçuyoruz. İlk başta kolay da oluyor. Yükselince biraz zor. Daha fazla uçması istiyorsanız rüzgarın tersine gelin. Bir de ilk başta uçurmak istiyorsanız koşun.
Düşüyor Yazmen. Gel Yazmen, buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Gel buraya doğru koş. Yükseliyor.
Şey, şey.
Miray da gidiyor.
Anne ben
Yazmen de böyle ipi çekiyor şu an. Düşmemesi için.
Evet arkadaşlar.
Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yazmen'in kanalına da abone olursanız mutlu olur Yazmen. Yorum, ay, bildirim zilini de açmayı unutmayın.
Evet.
Benim kalan kalanım kalan kanalıma da aynısını yapın. Arkadaşlar söyleyemedim. Böyle görmüş olduğunuz gibi taklalar atıyor uçurtma ve düşüşe geçti. O tekrar canlanıyor uçurtma. Uçurtmadan hareketler sergiliyor Yazmen.
Uçurdum. Bay bay. Bu videoyu da bitireyim. Şimdi. Bay bay.